Dertlerin içinden birer birer süzülünce bak güzel yüzün ışıdı. Dertleşmek iyi geldi sana, ha?
Ben kendi derdimi anlatmadım ki.
Ne yaptın peki?
Benim gibi bir sürü kız vardı orada. Adı Hayat değildi de Emine, Gülce, Rojda olan. Bugün kendim için değil, başkalarının derdi için ağladım.
Başkaları ayna olur sana. Kendi çıkmazını görürsün onların çıkmazında yavrum.
İnsanın yüreğini açması cesaret istermiş ana. Ben bugün bunu öğrendim. Hem cesareti olan da korkmaz.
Mühim olan neye karşı, kime karşı korkunun olmadığı kızım.
Zora karşı. Ben en başta korkmasaydım, evlenmeyeceğim o Abbas'la, ben Kerim'i seviyorum deseydim ne olurdu ki?
Biz Mali'nin eline bir silah verdik. Seni su kenarına gönderdik. Zerre kadar korkmadın ölümden.
Kendi ayaklarımla oraya gidene kadar. Keşke bana yardım edecek insanların yanına gitseydim. Kızlar kendi ayaklarıyla ölüme değil, onlara yardım edecek insanların yanına gitsinler.
Biz sana büyük bir kötülük yaptık kızım. Namus diye, töre diye, başkaları ne der diye büyük kötülük ettik. Şimdiki aklım olsaydı bunları yapar mıydım? Her şeye karşı çıkardım. Bizi affet kızım. Bizi affet. Güzel kızım benim. Güzel kızım.
Hadi geç kalmayın.
Hoşça kal Malik.
Ya üzülme Nazım baba. Arada gider gelirsin ha.
Sağ ol Malik.
Ya git gel 6 saat var mı burası?
Ha, var var. Sen çok biliyorsun.
Oğlum sen bana garezin ne ya? Ne istiyorsun sen benden? Niye gıcık gidiyorsun?
Sen dua et Milas söyleyeceklerimi duyamadan gitti ha. Yemin ederim diyeceklerimi duysa senin suratına tükürürdü lan.
Kimse benim suratıma tüküremez lan. Ne diyeceksen de geveleyip durma lafı.
Ulan Bekir. Ya sen insan mısın lan? Lan ne biçim kardeşsin lan? Lan sevdiğimi aldın, babamı aldın, her şeyimi aldın lan. Düş yakamdan lan, düş. Bir çek git lan.
Ağlama oğlum, ağlama, ağlama, ağlama!
Bekir, Bekir. Tamam.
Tamam. Hadi biz yolumuza gidelim.
Şebnem'i de çağırdım buraya. Benimle konuşmak istiyordu. Canım, neyin var senin?
Baba ben bugün Sirac'ı gördüm. Biz ayrıldık diyorum ama ben kendimi kandırıyorum galiba.
Ayrıldınız. Unutacaksın onu canım, merak etme.
Unutamıyorum işte. Ya ben çok aşığım baba. Ben çok aşığım.
Arayayım Şebnem'i gelmesin. Baba kız dertleşelim.
Ay yok yok. Boş ver, bozma programını benim için.
O zaman bir kahve içer sallarım Şebnem'i. Zaten fazla olmaya başladı.
Nasıl yani, hangi açıdan?
Yani neredeyse bizi bir kaşık suda boğup işimizi elimizden alacak.
Hadi canım, daha neler.
Şebnem'in hırsının sonu yok. Ya tam izah edemediğim karanlık bir tarafı var. Ya kısacası artık ona dur demenin zamanı geldi. Neyse canım. Bu sıkıcı konuları birazdan ben zaten onunla konuşmak mecburiyetinde kalacağım. Sen ne yapacaksın? Programın ne?
Akşam Levent'e yemeğe davetliyim ama canım hiç gitmek istemiyor aslında.
Pelin, Levent'le aranızda özel bir şey yok değil mi?
Olur mu baba, ne münasebet. Biz arkadaşız sadece. Benim aklımda, kalbimde Siraç'ta zaten. Katil desem bile.
İyi pazarlar.
Sana da.
Bunun özel bir randevu olduğunu düşünüyordum.
Ben kalkıyorum zaten. Babam iş konuşacağınızı söyledi.
İyice delirdin sen ya.
Lütfen yapmayın.
Merak etme canım. Ben Şebnem'i idare etmesini bilirim.
O zaman görüşürüz.
Bugüne kadar yaptığın gibi mi?
Kudret. Sen hala böyle durup beni mi izleyeceksin?
Güzele bakmak sevaptır.
Tövbe.
İsmail, bak kim geldi.
Hayırlı uğurlu olsun İsmail amca.
Vay! Vay, vay, vay. Hoş gelmişsin Berat oğlum. Ya sağ olasın, kusura bakma ellerim çamurludur.
Estağfurullah, sen bak işine.
Hoş geldin Berat oğlum. Zeliha'mın sana çok selamı var.
Nasıldı Zeliha? İyi miydi?
İyi. İyi, çok şükür. Neden gelmedin merak ettim.
Bugün siz ana kız baş başa olun istedim ben. Bir de avukat hanımdan haber bekledim.
Sağ ol.
He. Bugün değil mi o şey incelemesi?
Bugündü bugün.
Ne diyecekse belli oldu mu?
Vallahi benimle çok açık konuşmadı avukat hanım dedi. Ben de anlamadım ne olduğunu.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Ama sana güzel bir haberimiz vardır Berat.
Siraç'tan mı yoksa?
He. Kudret anan anlatsın sana.
Bana bak. Sen evli falan değilsin değil mi?
Yok canım, daha neler.
Ne bileyim olabilirsin de.
Yani ona da razısın öyle mi? Evli bir erkeğe.
Yok yok, razı falan değilim. Yani öteki kadın hiç çekilmezdi herhalde.
Zenginlik ve şöhret uğruna her şey mübahtır güzelim.
Abim arıyor.
Hı hı.
Alo abi. Evet abi. Hala öğretmenimdeyim ben. Ne var, ne oldu? Ne? Kapıda mısın?
Kapıdayım tabii. Zili duymuyor musun sen?
Ya duyuyoruz abi, duyuyoruz da. Yani sen neden geldin ki?
Ya ne demek niye geldim? Seni almaya geldim. Sen bir işler mi karıştırıyorsun orada? Çabuk gel buraya, bacaklarını kırdırma.
Ya yok abi, ben hiçbir şey çevirmiyorum, yemin ederim ki. Tamam. Tamam, tamam geleceğim.
Alo.
Abim gelmiş, kapıdaymış. Şüphelendi galiba.
Tamam. Ben hallederim, merak etme.
Hak ettiğim değeri gördüğümü düşünmüyorum Tarık. Anlıyor musun?
İnsanlar değerlerini, kıymetlerini kendileri yaratırlar.
Son sözüm bu mu?
Hayır. Son sözüm şu. Haddini ve yerini bil Şebnem. Benim üzerimden, hele hele kızım üzerinden güç edinmeye çalışma.
Anlıyorum.
Umarım anlıyorsundur. Neyin intikamını almaya çalıştığını bilmiyorum. Ama vazgeç. Kaybeden sen olursun.
İşte Vasıf Bey budur. Yaptığımız çömlekleri kendisi alıyor. Sağ olsun. Atölyeyi kurmakta da çok yardımları dokundu bize.
Yarın bir parti daha mal alacağım biliyorsunuz.
Maşallah.
Ya peynir ekmek gibi satıyorsun. Maşallah.
Şimdilik iyi gidiyor. Ustam, buyur.
Ya sağ olasın, var olasın. Bu nasıl bir iştir babam? Görüyor musun? Burada çalışıyoruz, tavuk diye para geliyor. Memlekette nerede? İş yapıyorsun, peşinden koşturdur para almak için.
Ha, kırmızı kar yağdığında gel paranı o vakit vereceğiz diyen de çıkmıştı. Hatırladın mı İsmail?
He, doğru söylüyor. Hatırladım bana, vardı öyle manyaklara. <laughs>
Bizde böyle. Mal alınır, para peşin sayılır.
Ya sağ olasın ya. Haydi Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun. Cümleden eyvallah.
Sağ olasın Vasıf Bey. Baba, al hele bu parayı. Adagını kes, oldu.
Oğlum bu dar zamanımızda acelesi neydi?
Ya babam, sen merak etme. Her şey yoluna girecek inşallah. Sen adakını kes.
De haydi içeri atölyeye geçelim, işinizi orada görürsünüz. Ben de size şöyle imanlı bir çay demliği vereyim ha.
Hadi Kudret, hadi babam.
Haydi.
Geç bakalım. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaynana seviyormuş Cennet.
Tanısa kim bilir ne sevirdi ne sevirdi.
Cennet abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayat, nasılsın?
Teşekkür ederim Berat abi, sağ ol.
Biz biraz bunu almak için yolu uzattık da.
Ya ne zahmet ettiniz? Benim nazarlığım sizlersiniz.
Babacığım dükkanın hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın kızım. Haydi geçin oturun, geçin oturun. Kudret.
He.
Hele çay koy.
Yok Kudret ablaya zahmet olmasın.
Ne zahmeti canım. Kumama canım feda.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın inşallah.
Evladım benim söylediklerimi iyice anladın mı? Bu Bekir'le didişmekten vazgeç.
Ya benim bir şey yaptığım yok ki zaten.
Bak şimdi, insan bazen can ciğeriyle bile kanlı bıçaklı olabilir. Ama hiç tanımadığın biri için de gidip rahatça canını verebilirsin. Önemli olan kardeşçe yaşamasını becerebilmekte. Bunları da iyice anlayıp kabullenmek lazım.
Ya anladık anladık da ben Bekir'i çok korudum.
Oğlum neyden korudun, kimden korudun, niye korudun? Sürekli bunları ima edip durma. Bir şey varsa açık açık söyle ya da hiç konuşma.
Tamam yok bir şey zaten Nazım baba. Kapadık biz o defterleri.
İyi.
Sen burada böyle bir başına nasıl işleteceksin burayı?
Ha, şöyle sadede gel işte. Ben de senden bunu konuşacaktım. Şimdi sana bir teklifim var.
Buyur, başım gözüm üstüne.
Cennet Hanım'ın da temizlik yapacağı tuttu.
Babamla dedem dükkanı nasıl temizlesinler Kudret Ana? Anam haksız mı?
Orası temizlik tutacak bir yer değil. Ama kurban olduğum Allah'ım inşallah para tutacak bir yer olur. Anam da temizlik yapacağım. Siz gidin diye tutturdu maksat. Neyse. Bir vakit sen de kumaydın. Anlıyorsun değil mi?
Zeliha ablam nasıl? O gece başına gelenleri atlatabilmiş mi?
Adam kendini vurmuş, başka ne olmuş ki?
Bilmem ki.
Hayat, senin bildiğin bir şey mi var yoksa?
Yok. Hem ben öylesine sordum.
Tamam, anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Sigortanı da yaparım. Asgari ücret üzerinden maaşını da öderim. Bahşişler de sana kalır. Bayramda, seyranda da elim darda olmasa cebine de 3-5 kuruş koymaya çalışırım.
Vallahi sağ ol Nazım Baba. Yani bu halimle de bana güvendin ya. Allah razı olsun.
Oğlum, ne varmış halinde ya? Bu halin seni daha da güçlü yapacak. Bunu kafana sok.
Ya ya benim bir derdim daha var aslında ama...
Hayırdır?
Ya ben 3 aylık peşin alabilir miyim ya?
Olur da borcun mu var? İnşallah hayırsız, uğursuz bir işe borcun yoktur ha.
Yok yok, hayırlara vesile olacak inşallah. Ben o parayla büyük bir pisliği temizleyeceğim.
Facebook'tan seni eklemiştim, reddetmişsin.
Ha, o sen miydin?
Ne yapsan
Şunun sesini açsana.
ne etsen de geçmez biliyorum. Azalsan da çoğalsan da ben de üzdüm, sen de üzdün, boş verelim mi? Ben de küstüm, sen de küstün, vazgeçelim mi? Ben de üzdüm, sen de üzdün, boş verelim mi? Ben de küstüm, sen de küstün, vazgeçelim mi? İnsanlar arasında en iyisi değilim, bunu ben de biliyorum. Ama şu anda bu evde kiracı da değilim, kendim gidiyorum. Biraz da yüzündeki o bakışa deliyim, zar zor gülüyorum sen dahil. Kimseden davacı da değilim, hala seviyorum. İnsanlar arasında en iyisi değilim, bunu ben de biliyorum. Ama şu anda bu evde kiracı da değilim, kendim gidiyorum. Biraz da yüzündeki o bakışa deliyim, zar zor gülüyorum sen dahil. Kimseden davacı da değilim hala.
Seviyorum.
Tamamdır, hadi gidelim.
Vallahi burada olmak ne güzelmiş.
Ya değerimi bil. Ben olmasam gelirdin sen buralara.
Keşke anam beni de erkek doğursaydı.
Ya kız doğurdu da ne oldu? Çayı gene ben koyuyorum. Kaynadı mı bunun altı acaba?
Anan seni iyi ki kız doğurmuş.
Niye?
Çok güzelsin de ondan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradakiler ne?
Onlar gece kulüpleri, eğlence yerleri.
Keşke bu akşam orada olup eğlensem.
Belli olmaz. Belki bir akşam hep beraber gideriz eğlenmeye.
De bakalım oğlum. De hele anlat.
Ana, ben Zeliha'ya evlenme teklif edeceğim. Ama bunu senden izin almak için söylemiyorum. Haberin olsun diye söylüyorum. Bilesin.
Bilmek hakkım elbet. Eskiden ana eli öpülüp izin alınırdı. Devran değişti artık. Olsun.
Anacığım, canım anam. Sakın bana kızıp gönül koyma, değil mi? Ben seni kırmak istemem. Ama ben kesin karar verdim. Beni kararımdan sadece Zeliha'nın vereceği olumsuz cevap döndürür. Aksi halde ben dönmem, bilesin.
Sana karşı duracak değilim oğul. Lakin bilesin. Zeliha yaralıdır. O yaralı halıyla sana karı, çocuklarına ana olmaz.
O ağaç meyve vermez. Sen Zeliha'yı ne kadar seversen sev. Bu böyle olacak. Evleneceksen bunu bilip eyle evleneceksin. Daha mapustan çıkıp çıkmayacağı belli değil. Hayırlısıyla Zeliha kızım mapustan çıksın, evlenme teklifini o vakit yap.
Ya ana ne fark eder ki? Bu kız orada 1000 senede yatsa ben onu bekleyeceğim.
İyi madem o kadar istiyorsun Zeliha kızımla evlenmeyi, hayırlısı olsun.
Bu işin nesi hayırlı olacaksa?
Yapma Türkan Hanım. Kapıdan duyduğun yüzüne söylenene kadar adam duymazdan gelmeyi icap ettirir.
Ha. Sizden nasihat almaya hiç ihtiyacım yok Kadriye Hanım. Siz o nasihatleri oğlunuza verin. Etrafta sabıkalı gelin lafları dolaşmaya başlayınca ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Altın Dağlar'ın binbir emekle kurdukları bu şirketin itibarını lekeleyemezsiniz. Buna hiç hakkınız yok.
O kadar çok üzdün ki beni, bu yürekte hiç hatırın kalmadı.
Viski versene.
Sana daha denecek çok söz vardı.
Vay, kimleri görüyorum?
Ne haber Şebnem?
İyi, ne olsun? Siz zengin züppeler tekmeyi bastı, oturdum derdimden içiyorum ben de.
İç hayatım iç. İçmeden rahatlayamazsın. Bak ben de geldim içiyorum.
Hayrola, sen niye içiyorsun?
Sürekli suya düşen intikam planlarımı içiyorum.
Aa, bak buna içerim. <laughs> Yusuf, sen niye beni yarı yolda bıraktın ya, ha?
Bak Şebnemciğim, sen Tarık'tan intikam alacaksın diye seni sırtımda taşıyamam. Zenginler Kulübü'ne üye olmak zordur hayatım. Senin de boyunu aşıyor. Neden kaderine razı olmuyorsun?
Öyle olsun bakalım. Öyle olsun da. Ama senin o çok methettiğin zenginler kulübünün bir gün mezarına tüküren birisi çıkar elbet. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Hiç. Fondip.
Aşık olmak mı yazıldıysa bozulsun. Tövbe tövbe, duble tövbe.